Ulu Tanrı, güzel Tanrı, gök Tanrı, Türk'ü Türk yurtlarını koru, düşmanın şerrinden sakla, Türk'ü yiğitlikte daim et, Türk'ü erlik davasıyla yaşat, Türk'ü gerçekçi yap, Türk'ün gönlüne her şeyden, hatta kursağına ekmek koymasından da evvel, Türklük sevgisini koy.
Sen ki çağları titretmiş bir alperen, sen Ertuğrul torunusun. Sen ki Tuna boylarında bir yiğit, şehitler serdarı. Sen ki...